Arkadaşlar merhaba. Uşak Banaz Yazıtepe'de yüz seksen altıya on altı nolu parselimizdeyiz arkadaşlar. Bunu Savaş diye bir kardeşimize aldık. Arkadaşımıza aldık. O tabi Maraş'ta görev yapıyor. Buraları hiç görmedim ama inanılmaz güzel bir yer burası. Şimdi e, normalde haritaya bakınca yol yok gözüküyor arkadaşlar. Doğru mudur? Ve geldiğim arabayı gösteriyorum şimdi size. Ve burada bakın bu yoldan geldim. Ben şimdi geri geri yürüdüğüm yoldan geldim. Geldiğim araba görüyorsunuz. Bir motorlu bir Clio. Her tarafında yol var. Tam burası da ne oluyor biliyor musun? Üç yol ağzı. Oradan yol geliyor. Bakın şimdi buradan tarlanın başına yol gidiyor. E, buradan yukarıya diğer tarlalara doğru yol gidiyor. Ve biz buradan geldik bakın. Çok da tatlı böyle ağaçların içinden geldik. Şöyle şimdi diyeceksiniz ki orası yol mu? <laughs> Ve aynen bu yoldan geldik. Ee, çok da rahat gidiyor araba, bilginiz olsun arkadaşlar. Çok güzel, çok keyifli bir yer. Ee, hızlıca burayı satacağız, bilginiz olsun. Hani zaten tüm etrafı sürekli sürülen tarlalar. Şöyle göstereyim ben size.
İleride elektrik direği var abi.
Elektrik direği zaten orada, yol burada, e, su burada. Daha ne istiyorsunuz ki Allah'ınızdan diyelim. Videomuzu kapatalım arkadaşlar.